Adam vurdu mu derzinden kırılır yani.
Ytong'un metrekaresi işçilik fiyatı on beş lira dediğimde o sen ne yapıyorsun ustam, altı buçuğa yapan usta var diyen müteahhit arkadaşlara bak, bunları gösterin. Bu duvarcı arkadaşlar bu ytongların alınlarına kesinlikle harç bulaşmamışlar. Şu şekilde, şu şekilde ytongun birleşimi, iki ytongun birleştiği noktaya harç, altına harç, üstüne harç olması gerekiyor. Aynı zamanda dış cephe uygulamaları yapıyoruz biz. Adamın binası çatlamış. Boydan aşağı doğru çatlamış gidiyor. Bina yıkılacak mı? Yok, bina yıkılmayacak. Duvarı yapan kalitesiz eleman tuğlanın veya ytongun veya briketin şu alınlarına harç bulaşmadan yaptığı için, ucu, işi ucuza mal ettiği için sen işte boyacıya, dış cephe uygulamacısına bu kadar para verip o çatlakları onarttırıyorsun. İşte.